Herkese merhaba. Bir ders videosuyla tekrar beraberiz. E, bu dersimizde aritmetik ortalama ve geometrik ortalama ile ilgili kısa ve özet ve e, örnek olabilecek, size çığır açabilecek bir takım örnekler soru çözeceğiz. Bundan sonraki e, videoda ise, yani videonun linkini aşağıda yine vereceğim açıklamalar kısmında. O videoda ise çıkmış soru çözümleri, yani aritmetik ortalama ve geometrik ortalama ile ilgili e, genelde birbirine çok yakın sorular sorulmaktadır. O yüzden e, seçme çıkmış sorular e, videosunu yükledik. Linki aşağıda açıklamalar kısmındadır. Hiç vakit kaybetmeden geçiyoruz. Evet, e, geçmeden önce kanalla ilgili bir takım bilgi vermek istiyorum tekrardan. Kanalımızın e, School Lise Y G S L Y S Matematik'tir. Bunun e, TEOG yöneliği de vardır. Bu kanallarımızda, evet arkadaşlar, bu kanalımızda hiçbir zaman reklam yayınlamayacağız. Yani video izliyorsunuz, bakıyorsun belli bir saniye sonra pat diye ekran hepsini katlamış, kaplamış bir saçma sapan bir reklam. Bu senin moralini, motivasyonunu bozabiliyor. Ya da senin zamanından çalıyor ya da seni kullanıyor. O yüzden biz reklam hiçbir zaman YouTube'la öyle bir sözleşme imzalamayacağız. E, bu kanallarımız, kanallarımızın kurulma amacı e, para değildir. Yani tamamen gönül, tamamen vefa, yani öğrenciye yönelik, öğretmene yönelik, okullara yönelik bir faydamız varsa ne mutlu bize. Dua edersiniz. Yani biz e, reklam vermeyerek para kazanmayı da reddediyoruz. Ve bu YouTube'da e, bir fenomen ya da tanınmış meşhur bir kişi olmak da bir gayemiz yoktur. Yani öyle bir hedefimiz, amacımız yoktur. Ki ben e, ismimi de hiçbir yerde tanımıyorsunuz bizi. Sadece ses tonumuzdan biliyorsunuz. Başka önemli bir nokta telif. Yani bu videolarımızın telifi diye bir şey söz konusu değildir. Yani patentmiş, telifmiş, yok T S'ymiş, bunlarla ilgilenmiyoruz. Bu videoları alın, istediğiniz yerde kopyalayın. Başka bir şey söylüyoruz. Başka bu bizim beşinci ilkemiz ise sunu. Sunuları, bunlar bir PowerPoint sunusudur. Sunuların e, linkini aşağıda açıklamalar kısmındadır. Tıklarsanız direkt indirebilirsiniz. Bu sunuyu okulda ya da öğrenciler başka yerlerde tamamen kullanabilir. Çok konuştum herhalde. E, hakkınızı helal edin. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Aritmetik ortalama. Evet, nihayet geldik. Aritmetik ortalama n tane sayının toplamını n'e bölümüne bu sayıların aritmetik ortalaması denir. Aritmetik ortalama çok yapmışız. Mesela e, matematikten yazıyorum. Matematikten mesela birinci yazılın yazılın e, altmış olsun. İkinci yazılında yetmiş olsun. Hemen aritmetik ortalama dönem sonu ortalaması ne oluyor? Bu ikisini topluyorum. E, yani yüz otuz.
Topladım. Sonra bu yüz otuzu kaça böleceğim? Kaç tane sayıyı topladıysam ona böleceğim. iki tane olduğu için bölüyorum. ikiye, bu da altmış beş olur matematik ortalamanın. Yani biz ortalamayı aslında çoğu yerde kullanmışız zaten. E, aritmetik ortalamanın e, formülü şudur. E, ne kadar olan sayıların toplamı, yani n tane olan sayıların toplamı bölü n'dir. Aritmetik ortalamayı verecek. Eğer bu sayı sadece iki tane sayıysa iki sayı toplayın, ikiye bölün. Eğer üç tane sayıysa A artı B artı C gibi üç tane sayı olsun. Bunu üçe bölerim. Bu bana aritmetik ortalamayı verecektir. Geometrik ortalama e, aslında pek karşınıza çıkmaz ama yine vermekte fayda vardır. Yani son yıllarda geometrik ortalama ile ilgili çıkmış soru belki iki bin beşte belki bir tane çıkmıştır, çıkmamıştır. Yani öyle kolay kolay çıkacak bir şey ama siz yine de bilin. E, kök içerisinde geometrik ortalamasını aldığın olan bütün sayıların çarpımı. Yani mesela A çarpı B çarpı C. Burada üç tane sayı olduğu için burada kökün derecesini üç yazıyorum. Formülü bu şekildedir. Eğer bu sayı iki tane olsa ne olur? Bunun geometrik ortalaması A çarpı B, burasının derecesi ikidir. E, köklü ifade edebiliyorsunuz. Bunu yazmama aslında gerek yoktur. Hemen basit örneklere geçiyoruz. A ve B sayıları aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşittir. Ha, demek ki A artı B bölü iki bu, bu sayının e, aritmetik ortalaması. Bunun geometrik ortalamasına eşitmiş. A çarpı B kök içerisinde. Olduğuna göre A artı üç B bölü iki A eksi B oranı kaçtı? Burada bize bir oran, e, oran isteniyor. Şimdi ben bunu kökten kurtarayım. A artı B bölü iki her tarafın karesini alayım. Eşittir A çarpı B. Kök içerisinde buranın da karesini alayım. Buranın karesini alırsam A artı B'nin karesi nedir? A kare artı B kare artı iki A B'dir. Yani hatırlayalım toplam kareden. Bölü paydanın karesi dört. E, bu kare bu gider, ne oldu? A çarpı B kaldı. dört karşı tarafa çarpım olarak gider. Şuradan devam edeyim ben. A kare artı B kare artı iki A B eşittir dört çarpım olarak gider. Ne oldu? dört A B oldu. E, dört A B buraya alırsam A kare artı B kare eksi iki A B olur. Burada çünkü artı iki A B vardı. Burada sağ tarafta sıfır kaldı. E, biliyorum ki bu aslında e, A eksi B'nin karesi demektir. Bu eşittir sıfır. Yani A eksi B eşittir sıfır. A eşittir B'ye. Yani iki tane sayı bu A ve B birbirlerine eşittirler. Demek ki iki tane eşit olan bir sayının hem aritmetik ortalaması hem de geometrik ortalaması birbirlerine eşittir. Artık ben A ve B herhangi bir rakam da verebilirim. Ya da A gördüğüm yere B de yazabilirim. B gördüğüm yere A da yazabilirim. Burada bir A var. Hani buradaki B gördüğüm yere aslında ben A yazabilirim. üç A A daha dört A bölü iki A'dan A, B gördüğüm yere A yazıyorum. iki A'dan A çıktı mı A kalır. A'lar gider, cevabımız dörttür. Görüldüğü gibi doğru cevabımız D şıkkıdır. on beş A iki A sayıların aritmetik ortalaması yetmiş beşmiş. Aritmetik ortalama yani on beş artı A artı iki A bölü diyeceğim. Toplam kaç tane sayı var? bir, iki, üç. Buraya üç yazarım. Eşittir yetmiş beş. Hemen bu üçü eşitliğin diğer tarafa çarpım olarak göndereyim. on beş artı A artı iki A eşittir üç çarpı yetmiş beş iki yüz yirmi beştir. E, A iki A'da üç A yapar. Eşittir. Buradaki on beşi eşitliğin diğer tarafına eksi olarak gider. E, burada iki yüz yirmi beş vardı. iki yüz yirmi beşten on beş çıkarsa iki yüz on ve A değeri de yetmiş olacaktır. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. Hemen bunu da geçelim. Ardışık dört tek sayının aritmetik ortalaması yirmi dörtmüş. Buraya dikkat edelim. Ardışık dört tek sayı. Şimdi birinci tek sayım şu olsun. E, n ise ikinci tek sayım bunun e, artı ikilisi olur. Yani n artı iki olur. Üçüncü sayım ise n artı dört olur. Dördüncü sayım ise n artı altı olur. Çünkü tek sayılar ikişer ikişer artmaktadır. Yani örnek verelim. Eğer bir tek sayım beş ise bundan sonraki tek sayım yedidir. yediden sonraki tek sayı dokuzdur. dokuzdan sonraki tek sayı on birdir. Dikkat edilirse sürekli fark ikidir, yani ikidir. Fark ikidir. O yüzden ben bunu örnek olarak verdim. Soruyla ilgisi yok. Bir kalem rengini değiştireyim. Şöyle sanki burada bir mavi seçeyim ben. Bunların aritmetik ortalaması yirmi dört. Yani n artı n artı iki artı n, n artı dört artı n artı altı bölü dört diyorum. Çünkü dört tane terim vardı ve yirmi dörde eşit diyorum. Şimdi burada bir n var, bir n var. N'leri topladım, dört n yapar. dört n artı. Sonra sayıları topluyorum. iki var, dört var, altı var. Toplarsam on iki yapar. Eşittir. Bu dört eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak gider. dört çarpı yirmi dört ne yapar? E, iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. O da doksan altı yapmaktadır. E, on iki eşitliğin diğer tarafına eksi olarak gider. Yani dört n eşittir. doksan altıdan on iki çıkardığınızda seksen dört. E, her tarafı dörde bölelim. dörde bölelim. Bu dört gider. Bu dörte gider. N değeri ne olacaktır? Zaten bizden en küçük değeri istiyor. N değeri de en küçük değerdir. E, seksen dördü dörde böldüğümüzde cevap yirmi bir olacaktır. Yani D şıkkıdır.
A ile B sayılarının aritmetik ortalaması on beşmiş. O halde A artı B bölü iki diyeceğim. Eşittir on beş diyeceğim. Yani kısa yoldan A artı B'nin toplamları otuz diyebilirim. Çünkü e, aritmetik ortalaması on beş olan sayı hangisidir? otuzdur. A ile C'nin sayıların aritmetik ortalaması on yedidir. O halde A artı C eşittir. E, aritmetik ortalaması on yedi ise iki sayıdır. iki ile çarpayım on yedi, otuz dört yapar. B ile C'nin aritmetik ortalaması yirmi üçmüş. O halde toplamı kırk altı yapar. Buna göre C sayısı kaçtır? Hemen hepsini taraf tarafa toplarsam A, A, iki A, B, B artı iki B artı iki C vardır. Dikkat edin, A, A, B, B her birinin iki tane vardır. Eşittir. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. otuz, otuz dört daha altmış dört, e, altmış dört, e, kırk altı daha yüz on yapar. Bunu iki parantezine alayım. A artı B artı C eşittir yüz on. Her tarafı ikiye bölersem şuradaki iki gider. yüz onda elli beş olur. Yani A artı B artı C eşittir elli beş. İstenen değer nedir? C değeridir. E, burada C'yi bulabilmem için şu A artı B'yi bulmam, yani yerine koyarsam aslında C'yi bulabilirim. Nedir A artı B? otuzdur. Şuraya yazayım. otuz artı C eşittir elli beş. Yani burada A artı B demiyorum. Çünkü A artı B'yi biliyorum. Şurada otuz daha kendisi vermiş soruda. E, C değeri ne olur? otuz eşitliğin diğer tarafına giderse doğru cevabımız yirmi beştir. Yani B şıkkıdır. A, B, C, D on altı, yirmi dört pozitif tam sayılarının aritmetik ortalaması yirmiymiş. O halde hepsini toplayalım. Yani A artı B artı C artı D artı on altı artı yirmi dört bölü, çünkü aritmetik ortalama diyor. Kaç tane sayı vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı eşittir yirmi diyorum. A, B, C, D sayıların aritmetik ortalaması isteniyor. Yani A artı B artı C artı D'nin dörde bölümünü istiyor bizden. O halde ben A artı B artı C artı D'nin toplamını bulursam ve dörde bölersem ben bu e, şey yani istenen değeri bulmuş olurum. Yani bu sayıların aritmetik ortalamasını bulmuş olurum. Hemen işlem yapayım. altı eşitliğin diğer tarafına çarpım olarak gider. Yani A artı B artı C artı D artı on altı ve yirmi dördü de toplarsam kırk yapar. Eşittir altı eşitliğin diğer tarafına altı çarpı yirmi yüz yirmi yapar. Ve A artı B artı C artı D'yi buldum.
E, kırk eşitliğin diğer tarafına gider. Burada yüz yirmi vardı. Bu da seksen yapar. E, buldum zaten. sekseni de dörde bölersem doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet. E, aritmetik ortalama ve geometrik ortalama ile ilgili konu anlatımı ve örnek soru çözümleri bunlardı. Şimdi ise aşağıda linki olacak olacak aritmetik ortalama ve geometrik ortalama ile ilgili çıkmış soru çözümlerini göreceksiniz. Link aşağıdadır. Ayrıca unutmadan tekrar söyleyeyim. Bu PowerPoint sunusunu indirmek isteyen öğretmen ve öğrenci arkadaşlar, e, bunu indirme linki de aşağıda açıklamalar kısmındadır. Direkt indirebilirsiniz. Hemen aşağıya bakarsanız bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.